Merhaba arkadaşlar. Epeydir böyle video çekmiyorum. Epeydir dediğim herhalde bir hafta falan olmuştur. Geçenlerde tatille alakalı videomuzu attık. Umarım izlemişsinizdir. Gerçekten çok eğlenceliydi, güzeldi, yorucuydu. Bir de sizi bir şeyle bilgilendirmek istiyorum. Yani diliyorum, diliyorum Allah'tan tabii ki komplo teorisidir. Ama Eylül ayında başlayarak hızla yayılacak bir şey, virüsten bahsediyorlar. Yani inşallah komplo teorisidir Allah'ın izniyle. Bunu birçok mercide araştırdım. Hatta Dünya Sağlık Örgütü kendi bir açıklama yapmış. Demiş ki işte çok ciddi bir koronadan güçlü bir virüs var. İşte Meksika'da da herhalde bir iki kişi ölmüş. Öyle yayılıyormuş X virüsü adı altında. Artık bu gerçekten olacak mı ya da komplo teoristler uyduruyor da korku mu salınıyor onu bilmiyorum. Ama her ihtimale karşı tabii ki tedbirimizi alacağız. Özellikle de kanserle uğraşan, bilimum işte şeyle uğraşan, kronik rahatsızlıklarla uğraşan insanlar çok çok dikkat etmeli. Ve Allah'ın izniyle şimdilik bizde bir sorun yok. İşte Temmuz'un sonu, Ağustos başı gibi randevu alacağız. Fethi'nin MR'ı çekilecek. Bir hafta sonra okuyacak. Ortalama bir rakam veriyorum. Ağustos ortası gibi sonuçları hepinizle paylaşmayı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Bir de arkadaşlar yazıyorsunuz işte. Şimdi şöyle diyeyim. Zaten bizzat yazanlara gene numarayı vereceğim. Şimdi Tutkucan'ın işinin bitmesini bekliyorum. Toplantıdaymış, bana yollayacak. Ve eğer yapabilirsem Fethi'nin MR sonucunu okutmaya gittiğimde Fikret Hoca'yla Kaan Hoca'yla bir röportaj yapmayı düşünüyorum. Vakti varsa, ikisini de bilmiyorum. Kabul ederlerse. Yani ufak bir röportaj yapmak istiyorum ya da onu sizlerle tanıştırmak, yani onkologları istiyorum. Ne diyecektim? Şimdi Kaan Hoca radyasyon onkolojisi ve Medicana, Ankara Medicana'da. Fikret Hoca Fethi'nin gittiği tıbbi onkolog. O da Kızılay'da mıydı, Tunalı'da mıydı yeri? Onun da işte ya böyle tam ben yol kavramım yok. Oğlanla falan gittiğimiz için hep. Bir de şimdi radyasyon onkolog Kaan Hoca'yla neden çok daha diyalog kuruyoruz? Şöyle işte hani hemen Fethi'ye bir şey görüldüğünde kemo ilacına başlanmıyor. İlk önce CyberKnife, ışın, radyasyonla alakalı tedavi oluyor. Ayrıyetten şöyle bir şey de var.
O hastanede çekiliyor. Medikan'da çekiliyor Fethi'nin MR'ı. 45 dakika sürüyor. Çok kapsamlı bir MR istiyor sürekli. Bazen 45 dakika, bazen yarım saat o civarlarda sürüyor. Ama yok, yarım saati geçiyor. İlaçlı MR. Fethi hatta diyor ki MR'da uyuduğunu söylüyor. O gürültü içinde nasıl uyuyorsa. Hoş uyumasa da sıkılır gerçekten 40-45 dakika bir insan. Öyle dostlar. Zaten merak etmeyin, numaraları bana soranlarla paylaşacağım. Hakikaten ben diyor şimdi oğlan aldığı için randevuyu. O da işte inşallah toplantıdan çıkınca hemen beni arayanlara yollayacağım. Bu videoyu bugün neydi? Çarşamba. Hemen bugün çekip bugün atacağım zaten. Özellikle bu virüs konusunda ben Allah biliyor ya birazcık evhamla yaptım. Yani korku pompalıyorlarsa dahi başarılı da oluyorlar. Yani komplo teorisi mi gerçek mi olacak onu da bilmediğimiz için insan tabii ki ister istemez endişelendiriyor. Maksadım sizleri de endişelendirmek değil. Hani ben endişelendim dur herkes endişelensin olayı değil, emin olun. Sadece işte hani kanser hastaları zaten kemoterapiler, radyasyonlar gördükleri için ister istemez vücutları tabii ki birazcık daha hassaslaşıyor. Ya tabii Allah bilir de kimin ne olacağını ama elimizde muhtelif bir rahatsızlık varken ona göre de davranmak zorundayız. Böyle vallahi dikkat etmek lazım. Ben elimden geldiğince işte şimdiden başladım. Hani Fethi'nin psikolojisini bozmadan işte çok toplum içine sokmak istemiyorum. Bilemiyorum yani vallahi Allah'ım hayırlısını nasip etsin. Öyle işte dostlarım. Bunu paylaşmak istedim. Elimizden geleni yapalım. Tevekkül Cenab-ı Allah'ın. He, bir de bir şey daha paylaşacağım. Son zaman, yani konumuzla çok alakalı değil ama son zamanlarda dolanan Diamond tema. Bunu da bir dahaki videomda Allah'ın izniyle tartışmak istiyorum. Ve nereden ne hale getirdiler gençliği ve bizleri. Zamanında gelen, zamanında oluşan bir oluşumun neticelerini yaşıyoruz. Ve inşallah diliyorum hayırlısıyla ikinci videomda bundan bahsedeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.